Bursa'ya beklenen kar yağışı nihayet geldi. Bazı noktalarda trafik anlamında kar yağışı çileye dönüştü. Ancak Bursa'nın turistik noktalarında ise güzel anlar, güzel kareler yakaladı buradaki vatandaşlar. Şu anda biz Tophane'deyiz ve gördüğünüz gibi yine kameraman arkadaşım Sedat Yoğurtçu'nun ekranlarınıza getirdiği gibi eşsiz bir manzara çıktı Bursa Tophane Meydanı'nda, Tophane Parkı'nda. Ee, şu anda burada da bir sürü vatandaş var. Yine hatıra fotoğrafları çektiriyorlar. Bizler de yavaş yavaş şöyle ilerleyerek buradaki güzel manzarayı ve buradan Bursa'nın nasıl gözüktüğünü ekranlarınıza getirmek istiyoruz. Evet, belirttiğimiz gibi trafikte bir takım e, zorluklar yaşadı sürücüler. Ancak vatandaşlar bu Bursa'nın turistik noktalarındaysa güzel kareler, güzel hatıra fotoğrafları yakalamak için bu noktalara geldi. Tophane'deyiz biz şu anda. Tophane Parkı'nda, Saat Kulesi'nin olduğu yerde vatandaşlar bu noktalara gelip güzel fotoğraflar, hatıra fotoğrafları çekiniyorlar sevdikleriyle birlikte ya da selfie çekinerek. Yine bunları kendi sosyal medya hesaplarına paylaşmayı ihmal etmiyorlar. Çünkü Bursa'ya en son iki bin on dört iki bin on beş yıllarında bu şekilde kar yağmıştı. Yaklaşık altı yıldır Bursalılar böyle bir beyazlığı, böyle bir manzarayı bekliyorlardı aslında, hasret kalmışlardı. Ve yine barajlar ve göller anlamında da bu yağışlar uzun zamandır bekleniyordu. E, kış gelmemişti biliyorsunuz, bahardan kalma bir havalar, bahardan kalma havalar yaşıyorduk. Uzun zamandır e, Aralık, Kasım Aralık aylarında hiçbir soğukluk, kış kışa dair bir soğuk hava hissedememiştik hiçbirimiz. Ancak cumartesi günü beklenen kar yağışı gerçekleşti. Çok güzel manzaralar ortaya çıktı. Bursa'nın her farklı farklı noktalarında ağaçların üzerleri beyazla kaplandı. Beyaz örtü Bursa'nın her noktasına serildi. Yine Bursa'nın yüksek noktalarında kar yağışları geçen geçtiğimiz yıllarda da oluyordu. Ancak şehir merkezine çok az kar yağıyordu. Hatta geçen yıl hiç denebilecek kadar az bir kar yağışı vardı. Yine e, havanın da soğuk olması sebebiyle tabii yerlerde de e, don tutma olayları gerçekleşti. O nedenle e, vatandaşlar da yaya olarak geldikleri noktalarda da yine düşme tehlikeleri atlatabiliyorlar. Biz şu anda Tophane Parkı'ndayız. Burada e, Osman Gazi Türbesi var biliyorsunuz. E, gelen e, turistler, şehir dışından gelenler veya yabancı turistler ilk etapta Osman Gazi Türbesi'ni ziyaret edip ardından Bursa manzarası eşliğinde, karlı Bursa manzarası eşliğinde hatıra fotoğrafları çekiniyorlar. Şu anda kameraman arkadaşım Sedat Yoğurtçu ekranlarınıza getiriyor bu e, hatıra fotoğrafı çekinen vatandaşları ve Bursa manzarasını, Tophane'den Bursa manzarası ekranlarınıza geliyor. Hemen şöyle buranın meşhur saat kulesine doğru da yavaş yavaş ilerleyelim sizlerle birlikte.
E, ağaçların üzeri beyazla örtüldü. Beyaz örtü Bursa'yı tamamen kapladı. Yine hashtag Bursa yazısını ilk olarak orada başlamıştık yayınımıza. Onun üstünde de o rengarenk Bursa yazısının üstünde de beyazla kaplı e, bir yazı ortaya çıkınca da fotoğraflarda da tabii güzel e, kareler elde edilmiş oluyor. Hemen şöyle Saat Kulesi'ne doğru ilerleyelim. Çünkü uzaktan Saat Kulesi de çok güzel gözüküyor. Yine burada da bir sürü vatandaş gelip şurada hemen selfie çekinen örneğin bir vatandaş var. Saat Kulesi'nin arkasını alıp karlı Bursa manzarasını hatıralarına kaydetmiş oluyor. Ee, sürekli bir insan sirkülasyonu yaşanıyor e, burada. Biz yaklaşık bir saattir buradayız ve e, çok sayıda vatandaş gelip fotoğrafını çekinip yine Osman Gazi Türbesi'ni ziyaret edip bu noktadan uzaklaşıyor. Tabii e, şunu da söyleyebiliriz, maskeler çıktı hatıra fotoğraflarını çektirmek için, ancak kalabalık olmadığı için tabii e, vatandaşlar çok fazla e, maskeden dolayı ya da koronavirüsten dolayı bir endişe yaşamıyor gibi bizim gözlemimize göre. Evet, Saat Kulesi'nin karlarla kaplanmış ve tabii soğuk dolayısıyla buz tutmuş noktalarında da güzel manzaralar var şu anda. Ee, yine Saat Kulesi'nin arkasından da aşağıya doğru güzel bir Bursa manzarasını görüyoruz. Oraya doğru ilerliyoruz yavaş yavaş kameraman arkadaşımla birlikte. Çok uzun zamandır belirttiğim gibi Bursalılar e, bu eşsiz manzarayı, bu karı bekliyorlardı. En son iki bin on dört iki bin on beş yıllarında hemen hemen bu şekilde bir kar yağışı gerçekleşmişti Bursa'da. Yine dağ ilçeleri ya da Uludağ'da evet bir kar yağışı oluyordu yıllardır, ancak şehir merkezine çok uzun zamandır, yaklaşık altı yıldır kar yağışı yoktu. Yine eşsiz kareler yakalamak için fotoğrafçılar da bölgede, Tophane Meydanı'nda, buralarda çekimlerini gerçekleştiriyorlar. Böyle Tophane'den aşağıya Bursa'ya doğru kar yağmış çatıları, Fomara Meydanı, Altıparmak Caddesi, bu noktalar Tophane Meydanı'ndan gözüküyor. Ve yine dürbünlerle de aynı zamanda vatandaşlar Bursa'yı seyredebiliyorlar. Gelen vatandaşlar burada cep telefonlarıyla veya e, amatör ve yahut profesyonel fotoğraf makineleriyle güzel kareleri, güzel hatıralarını kayda almaya çalışıyorlar. Belirttiğimiz gibi yaklaşık bir saat önce gelmiştik biz buraya ve sürekli olarak bir insan sirkülasyonu vardı. Gelip burada fotoğraflarını çekinip gidiyorlar. E, Saat Kulesi ve renkli yazılarla Bursa hashtag'i e, önünde Bursalılar hatıra fotoğraflarını çekinmeye geliyorlardı. Özellikle Tophane Meydanı'nı tercih etmişler. Çünkü hem buranın manzarası hem bulundukları noktanın manzarası hem de Bursa'yı ayakları altında gözüken, Bursa ayaklarınızın altında Tophane Meydanı'na geldiğinizde ve burada eşsiz kar manzarasını seyretmek, Bursa'daki karlı görüntüyü seyretmek oldukça mümkün. Tabii Saat Kulesi'nin de önemi büyüktür. Hem de karla birlikte olunca da çok güzel bir görüntü ortaya çıkarıyor. Yine sokak hayvanları için de tabii bazı vatandaşlar, gelen vatandaşlar küçük mama paketleriyle onları da tabii bu soğuk havalarda unutmamış. Bunu da belirtelim. Bunun bilgisini de sizlerle paylaşalım. Ve yine sevdikleriyle, aileleriyle, arkadaşlarıyla gelen vatandaşlar burada Bursa'da kar yağışıyla ilgili güzel hatıralık fotoğraflarını çekiniyorlar. Şunu da ekleyelim, meteorolojiden de bilgi gelmişti. Bir önceki yayınımızda bahsetmiştik, hemen tekrarlayalım. Bugün kar yağışı beklenmiyor. Haftanın ilk gününde kar yağışı beklenmiyor ve yine önümüzdeki günlerde de bu hafta içerisinde de herhangi bir kar yağışı olmayacağı şeklinde meteoroloji bilgi geçmişti. Bugün hava sıcaklığının sıfır derece olacağı şeklinde bir e, bilgi paylaşmıştı Meteoroloji İl Müdürlüğü. Biz şu anda Bursa Tophane'deyiz. Tophane Parkı'ndayız. Saat Kulesi ve buradaki e, tarihi yine e, teleferik vardı. Onun önünde Bursalılar gelip sevdikleriyle karlı Bursa'dan hatıra fotoğrafları çekinmeye devam ediyorlar diyelim. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.